Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün çift hesaplaşma oynayacağım. Ama takım aratacağım. O kişiler benim YouTuber olduğumu bilmeyecek. Öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Başlayalım. Hangi karakteri seçsem? Ben main olmak istediğim karakteri seçeceğim. Yani main olacağım. Yani yakında arkadaşlar liderlik tabloları. Rosa ile 200. olmayı, yani şu Rosa ile konuşamadım. Rosa ile 1008 kupa yapmayı düşünüyorum. Rosa'yı 1800 kupa yapıp yerel TR'ye girmek istiyorum. Dünyada kaçmış? Dünyaya hiç bakmadım. Dünyada daha fazlaymış. Yani dur. Başına göndermiş bize. Dünyada daha fazla tabii. Yani 8 yapıp, yani Rosa'yı 1008 kupa yapıp ben şuraya kadar gelebilirim. Yani 191. olabilirim. Yakında öyle bir shorts videosu gelebilir ya da video. Olunca shorts videosu çekeceğim zaten. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçelim.
Rosa is my name, Botany's my game.
Çift hesaplaşma oluştur. Ara. Hadi bakalım. Kim çıkacak acaba şansımıza? İnşallah iyi oynayanlar çıkar da o da YouTube'da görünür. Hadi bakalım kim gelecek. Aranıyor. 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 Bu arada arkadaşlar şu var ya, 8 bit değil.
Hello, hello, hello.
Aha geldi birisi. Merhaba dedi. Oo, kupası iyi. İyi kupası. Merhaba. Başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Abone olmayı, abone olanların hepsine abone olun. Hepsi gözükmüyor. Nedense bilmiyorum.
Hello, hello, hello.
Abone olursanız adınızı yazın yoruma, ben de sizi şey yapayım yani.
You're having a laugh. I'm wilting.
Git git. Komik. Şu Pi, neyse ismini okumayacağım. Okuyamıyorum çünkü.
Hello, hello, hello. Time to blossom.
Abi kurtardık Mr. P'yi son anda. Bilmem Mr. P'yi şöyle bir atalım.
I'm wilting.
Güzel yaptık. Hayır. Ölmedim, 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 ölmedim. Ama olsun yani, ikinci olduk. Ben şu sesi kısacağım çünkü yoksa şey oluyor.
Hello, hello, hello.
Sesim duyulmuyor. He. Tamam. Şimdi bir daha yapalım maç. Herkes de iki maç yaptıktan sonra şey yapacağım. Çıkacağım takımdan. Yani yoruma ID yazarsanız şey yaparım yani. Sizde de kupa kasmaya çalışırım. 1000 kupa yapmak istediğiniz karakter varsa filan ben onlara yardım ederim. Bu arada Atakan'la da şeyler gelecek, videolar gelecek. Shortslar falan gelecek. Ama shortsları yarın atabilirim büyük ihtimalle. Çünkü bugün atamayacağım. Kaç? Piolams herhalde. Aa, okuyabildim. Piolams Edgar seçmiş. Piolams'a Edgar demeyeceğim çünkü. Ya da Edgar diyeceğim. <laughs> Gelme. Piolams'ı kurtardım orada. Her zaman ben Piolams'ı kurtarıyorum. Aa, beleş al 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 al. Bir vurma bir. Aldım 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 aldım, tamam. Tamam, bana bir tane daha. Ay, büyümek zorundaydım, büyümek zorundaydım, öldüm ya. Neyse. Piolams bizi şey yapıyor, uzaklarda doğuruyor, ortalarda doğuruyor nedense. Çok tehlikeli yerlerde şu an. 5 saniye kaldı. 3, 2, 1. Tamam, doğdum. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Ana, burada büyük bir şey varmış. Şey var mı? Spike varmış. Bize vurursa onu hemencecik yanına koşup öldüreceğim. Tabi öldürebiliriz. Kim oluyor? Ayıp, bizim Spike'a kim vuruyor? Hayır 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 hayır. Saldırmasın o bize. Gelme gelme. Saldırmayacağım Spike'a. Yanlışlıkla saldırdım Spike'a. Mortis bize saldırır diye saldırdım. Spike'a kaç. Hayır. Spike, Spike bana vurma. Spike bana vurma. Spike beni öldürecek. Şu Mortis falan öldürürse var ya çok sinirlenirim. İkimiz kaldık. 3, 2, 1. Üzgünüz. Üzgünüz. Üzgünüz, üzgünüz. Çok üzgünüz.
Üzgünüz. Bay bay. Tam olamsa bay bay dedik. Takım oluşturalım. Takım arayalım. Ay, oyuncu arayalım. Ana geliyor. Hayır, seni aramamıza gerek yok. Kapat şunu. Seni aramayalım. Tamam. Noam diye birisi geldi. Benim YouTuber olduğumu hiçbiri bilmiyor çünkü rastgele insanlar. Adımı YTB koymadığım için ya da YT koymadığım için benim YouTuber olduğumu bilmiyorlar. Normal bir oyuncu sanıyorlar beni. Ama ben öyle değilim. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben videoyu 14. dakikada kapatmak zorundayım çünkü 15 dakikadan sonraki yani daha büyük videoları atamıyorum. Mesela 15 dakikayı bir saniye geçti mi? Atamıyorum. Ama 15 dakikayı bir saniye önce mi? Atabiliyorum. Ondan dolayı 14. dakikada kapatacağım videoyu. Hayır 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 hayır. Ama benim suçum değildi. Hayır. Kusura bakma Angel. Ya da dur, tamam yapalım dur. Hayır ya da. Bir tane daha yapalım. Bu arada maçları kaybedip kazanmamız bir şey değiştirmiyor. Mesela kaybedersek iki tane daha maç yapacağımız anlamına gelmiyor. İkinci maç bitince gideceğim yanından. Kişinin yanından. Şu an maç olmadığı için gitmiyorum tabii ki. Yani ne var ya? Arkadaşlar abone olun. Yoruma da ID'nizi yazın. Ben sizle kupa kasacağım. İstediğiniz karakterleri de kasacağım. Birlikte Herobrine kulübüne de gelin. Kupa da kasalım. Kupa da kasalım. Her şeyi yapalım yani. Mini game de oynayalım. Başka şeyler de yaparız. Ama siz abone olun. Bir de yoruma ID'nizi yazın. Bu kadar. Şu abone olana basacaksın. Bir de yoruma oyuncu ID'ni yazacaksın. Tabii oyun oynuyorsun. Oynamıyorsun zaten, bu kanalı izlemenin bir manası yok. Hayır. Hayır. Ems çok kötü vuruyor ya. Bir tanesi öldü. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Teşekkürler Noam.
9 dakika olmuş video. 9 dakika 21 saniye daha doğrusu. Ben konuşurken daha fazla ilerlemeye devam ediyorum. Arkadaşlar shortslara da şey yapın, yorumlara yorum atın. ID'nizi de yazın. Bak sadece ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Bu videoyu izliyorsunuz ya. Şu abone ola basacaksınız, beyaz aboneye. Ona basacaksın. İkinci olduk. Ona basacaksın. Bir de yoruma yorum işaretini tıklayacaksın, tamam mı? Oraya bak şunu yazacaksın. Oraya şunu yazacağım bak. Bak profilim böyle ya. Bak hemencecik şunu yazacaksın. Bak şöyle bir uzun işaret var ya. Uzun yer. İşte oradaki bak bu yazıyı yazacaksın. Mesela benimki Ahmet 1545 hack. Ben yaptım bunu. Video bu kadardı herhalde. Evet, video bu kadardı. 10 dakikada bitti. Öyle çekmek istedim. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoruma ID'nizi yazın. Ben sizle kupa kasarım. Şu kulübe gelin. Ama yakında ben şuraya ulaşınca ya da bu kulübe gelmeyin. Ben yeni bir kulüp oluşturacağım. Adı YT Ahmet 1545 olacak. Normal olarak. Ahmet 1545. O kulübe gelin. Yani bak şöyle. Şöyle yazılıyor. YT Ahmet 1545. İşte bak böyle bir kulüp oluşturacağım. Bu kulübe gelin arkadaşlar. Bu kulübe gelmeyin şu an. Benim takipçilerim gelmesin. Ben kendi kulübümü oluşturacağım. O kulübe gelin arkadaşlar. Hatta dur o görevi yapıp mı şey yapsak? Yok, bir sonraki videoda yaparız onu. Hadi bay bay. Abone olun.